Merhaba arkadaşlar, Asansör Akademi kanalımıza hoş geldiniz. Bugünkü eğitim konumuz asansörlerde bakımın önemi ve bu bakımı yapan firmaların önemi. Beraber bu konuyu inceleyeceğiz. Asansörlere her gün iş yerimizde, evimizde, hastanelerde, okullarda birçok yerde binmek zorunda kalıyoruz. Bu asansörlere canımızı emanet ediyoruz ve malımızı emanet ediyoruz. Çünkü canımız ve malımızı asansörler üst katlara çıkartıyor. Peki canımıza emanet ettiğimiz bu kapalı kutuları kime emanet ediyoruz? Bu da önemli bir konu. Piyasamızda asansör bakımı yapan birçok firma var. Ama bu bakım işlerini yapacak yeterlilikte mi? Teknik kadrosu buna uygun mu? Yetkili kişiler mi bu işi yapıyor? Ve bu hizmeti aldığımız yetkili servisler gerçekten bu konuda yetkili mi? Bu konuyu inceleyeceğiz. Asansörler daha önceki videolarda bahsettiğimiz gibi Sanayi Bakanlığı'na bağlıdır. Sanayi Bakanlığı'nda asansör bakımı yapacak kişilere yönelik hazırlamış olduğu bir standart vardır. Bu standart TSN 12255'tir ve yetkili servisler bu standarda göre belli başlı donanımlara sahip olmaları gerekir. Bu donanımlara sahip olmayan insanlar asansör bakımı yaparsa bilin ki yetkili insanlar asansörünüze bakım yapmıyor demektir. Bu firmanın yetkili firma olup olmadığını nasıl anlayabilirsiniz? Asansör bakımı ve montajı yapan kişi bu işlere başlamadan önce TS dediğimiz Türk Standartları Enstitüsü'ne gider, müracaatta bulunur. Müracaatında der ki ben asansör bakımları yapmaya yetkiliyim. 12255 standartına göre gerekli donanımlarım var ve ben bu hizmeti yapmayı düşünüyorum, planlıyorum ve bu alanla ilgili bana yetki verir misiniz diye müracaat eder. Müracaatını yaptıktan sonra TS kişiden almış olduğu bilgilerle o firmayı denetler. Denetlediği zaman o firma gerçekten yetkili mi? Firmada çalışan personel asansör bakımı yapmaya yetkili mi? Bunları inceler. İnceledikten sonra eğer firma bu işleri yapmaya yetkiliyse ona bir belge verir. Vermiş olduğu belge de hizmet yeterlilik belgesidir. Türk Standartları Enstitüsü bu belgeyi birçok alanda ve birçok konuda veriyor. Asansör konusunda da veriyor. Şimdi gidelim bu belgeyi bir de yakından inceleyelim. Arkadaşlar sizlere bahsetmiş olduğum hizmet yeterlilik belgesi budur. Türk Standartları Enstitüsü bu alanda hizmet vermeye yetkili olup olmadığımıza dair bu belgeyi veriyor bize. Eğer bakım yapan firmanızda bu belge varsa güvenebilirsiniz. Bu firma Sanayi Bakanlığı'nın standartlarına uygun bir firmadır. Personeli olsun, çalışanları olsun, firmanın yapısı olsun bu hizmeti vermeye yetkilidir, yeterliliktedir. Bu firmanın bu belgenin detaylarına bakacak olursak TSE'nin 12255 standardına göre asansörle ilgili hizmet verebileceğine dair madde burada yer alıyor. Bu kısmı verilen hizmetler kısmında görmeniz lazım. Eğer bu kısmı Belgenin o kısmında görüyorsanız problem yok demektir. O firmaya güvenebilirsiniz. Ama bu belgenin olması tek başına yeterli değildir. Bakıma gelen kişilerin de Sanayi Bakanlığı'nın standartlarına göre bu işi yapacak kişiler olması lazım. Peki asansör bakımını hangi kişiler yapabilir? Bu firmanın bu belgeyi almış olması yeterli değil. Aynı zamanda bu işi yapma yeterlilikte olan personeli de bakım için görevlendirmesi gerekmektedir. Bu hizmeti yapacak olan kişilerin meslek yüksekokullarının elektrik ya da makine bölümlerinden mezun olması lazım. Bu bölümlerden mezun değilse meslek liselerinin ilgili bölümlerinden makine, elektrik ya da elektromekanik taşıyıcılar bölümünden mezun olması lazım. Bu ikisinden de yeterliliği yoksa eğer kişilerin belirli bir eğitim alıp Milli Eğitim Bakanlığı kapsamında ya da Halk Eğitim kapsamında yapılan ustalık, çıraklık, kalfalık eğitimlerine katılıp asansör alanında ustalık belgesi, kalfalık belgesi alması gerekmektedir. Ve son zamanlarda da Sanayi Bakanlığı'nın çıkartmış olduğu mesleki yeterlilik belgesi, MYK belgesi dediğimiz belgeyi almış olması gerekir. Gelen personele mesleki yeterliliğin var mıdır diye sorduğunuzda sorunuza cevap veriyorsa o kişiye gönül rahatlığıyla asansör bakımı yaptırabilirsiniz. Şimdi beraber asansörlerin kaza haberlerini izleyelim ve asansörlerde bakımın ne kadar önemli olduğunu anlayalım. Bu tedbirleri baştan alırsak izleyeceğimiz bu kazaları yaşamamış oluruz ve daha sağlıklı bir şekilde hayatımıza devam ederiz.
Asansör bozuldu. Biri çocuk, ikisi yaşlı, 5 kişilik aile daracık kabinde mahsur kaldı. Bakın İstanbul Beyoğlu'ndaki bir otoparkta yaşanan o kabus nasıl son buldu?
Bakın, o kapıyı hidroliğini boşaltmadan açamazsınız artık, bu kapı iptal oldu.
Efendim, bir asansör faciasının haberi daha var. Şimdi sırada gencecik bir bedeni hayattan kopardı, aldı çünkü. Bir apartmanın 4. katına su götüren genç adam dönüşte asansörün olmadığını fark edemedi ve boşluğa düşüverdi. Korkunç olayda gencin yakınları sinir krizi geçirdi.
Asansör boşluğuna düştü. Feci şekilde can verdi.
Mersin'de bir lisede iki genç arasındaki yarış neredeyse faciayla sonuçlanıyordu.
Talihsiz
Koşan gençlerden birinin çarptığı asansör kapısı yerinden söküldü ve öğrenci asansör boşluğundan aşağı düştü. O an geliyor şimdi.
Bozulan asansörden çıkmak istedi, 25 kat aşağı düşüp canından oldu.
Kuralları işledi, asansör bozuldu.
Yelçin.
Aile tam 45 dakika içeride mahsur kaldı.
Antalya'da aralarında bir bebek ve 84 yaşındaki teyzenin de bulunduğu 6 kişilik aile halatı koparak ikinci kattan düşen asansörde mahsur kaldı. Büyük panik yaşayan aile kör noktada kalan asansörden 1,5 saatlik çalışmaların ardından gözyaşları içinde kurtarıldı.
Olay Antalya'nın Kumluca ilçesinde meydana geldi.
İstanbul'da yüzlerce kişinin ikamet ettiği bir siteye gidiyoruz şimdi.
Buradan annemle beraber annemi biz iterek kadıncağız korka korka çıktı.
21, 19 ve 17 yaşında 3 işçi çalıştıkları lüks konut inşaatında yük asansöründeydi. O asansör 23. kattan zemine büyük bir hızla çakıldı. İstanbul'daki feci kazada bir çocuk, 3 işçi hayatını kaybetti. Asansöre 10 kişi bindi, ekipler yardımlarına koştu, kapılar açıldı. Ancak esaretleri yine de bitmedi çünkü olabilecek en kötü yerde kalmışlardı.
Yok şu an çıkaramıyorum. Kat arasında kalmış da.
Yeni bir facia, bağıra bağıra geliyorum diyor ama önlem alan yok. Mühendisler odası uyardı. Asansörlerin yarısından fazlası güvensiz. Öylesine ki bırakın bakım yapılmasını, kullanılmaması gerekiyor.
78 yaşındaki Kemal Dede asansörde kaldı ancak bir saat sonra fark edilebildi. Ekiplerin gelmesi de bir saat sürünce Kemal Dede öfkeden ateş topuna döndü.
Otur. Amca sen niye panik yaptın? Hava alıyor orası. Elini alıyor abi geber. Evet. Ya bana ne elektrik, benim canım kıymetli abi.
Kemal Dede.